Merhaba sevgili izleyiciler, ben Duygu Günbey. Hayvanlar hakkında hazırladığım yeni videomla karşınızdayım. Bu videomuzda dünyanın en güçlü yirmi bir hayvanını ele alacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Afrika fili. Afrika fili dünyanın en güçlü hayvanıdır. Dünyadaki en büyük kara hayvanı olan bu devler altı tona varan ağırlıkları ve olağanüstü güçleriyle dünyanın en güçlü hayvanları arasında yerini alıyor. Gövdeleri tek başına dokuz tona kadar ağırlık taşıyabilirken, yani neredeyse üzerlerinde yüz insanı taşıyabilirken, dişleriyle de yaklaşık bir ton ağırlığındaki nesneleri kaldırabiliyor. Ağırlıkları, dayanıklılıkları ve kuvvetli yapılarıyla öne çıkan bu hayvanlar yük taşıma söz konusu olduğunda toplam ağırlık kaldırma kapasitesiyle listemizde de başı çekiyorlar. Su mandası. Yaklaşık bin iki yüz kilo ağırlığa sahip olan su mandaları devasa bir yapıya, çeşitli su ve kara habitatlarına uyum sağlama yeteneklerine sahiptirler. Boynuzlarının uzunlukları bir metreye kadar varabilir. Dişilerin boynuzları ise erkeklerinkinden biraz daha kısadır. Özellikle sulak alanlarda ve çamurlu arazilerde yaşamını sürdüren bu hayvanlar pirinç tarlalarında çalıştırılırlar ve yük hayvanı olarak kullanılırlar. Su mandalarının diğer bir özelliği de diğer sığır türlerinin yakalandığı tipik hastalıklara karşı daha dayanıklı olmalarıdır. Timsah. Güçlü sıralamasında ısırma kuvvetleriyle öne çıkan timsahlar tüm canlılar aleminde en güçlü çeneye sahip hayvanlardır. Uzmanlar yaptıkları araştırmalar sonucunda timsahların ısırma gücünün sırtlanlar, aslanlar ve hatta köpek balıklarından bile daha fazla olduğunu saptadı. Orta boy boylarında bir timsahın ısırma gücü iki bin ton kuvvetindedir. Büyük boy timsahların ısırma gücünün ise üç buçuk ton kuvvetine çıkabildiği saptanmıştır. Nehirlerde yaşayan bazı kaplumbağaların kalın kabuklarını bile bu ısırma gücüyle parçalayabildikleri tespit edilmiştir. Kutup ayısı. Kuzey Kutbu'nun en büyük yırtıcı olan kutup ayısı en büyük etçil kara hayvanlarından biri ve usta bir yüzücüdür. Yetişkin bir erkek sekiz yüz kilo ağırlığa ve üç metre uzunluğa sahiptir. Güçleri avcılıkta çok önemlidir ve foklara erişmek için kalın buzları kırmada ustadırlar. Güçlü uzuvları kilometrelerce yüzmelerini ve genellikle tehlikeli buzlu sularda kolaylıkla gezinmelerini sağlar. Kutup ayıları yaşam alanlarındaki en üst yırtıcılardır ve bu da onları dünyanın en güçlü hayvanlarından biri haline getirir. Kaplan. Kendi ağırlıklarının iki katına kadar olan ağırlıkları taşıyabilirler. Bu yaklaşık yarım tonluk bir yükü taşıyabilecekleri anlamına geliyor. Güçlü çene yapıları ve kaslı vücutları avlarını taşımak, yüksek yerlere sıçramak için büyük önem taşıyor. Bufalo ve geyik de dahil olmak üzere kendilerinden çok daha büyük avları alt edebilirler. Kaslı yapıları, inanılmaz sıçramaları ve hızları onları yetenekli avcılar yapıyor.
Mavi balina, dünyada şimdiye kadar var olan en büyük ve en ağır hayvan unvanına sahiptir. Boyu otuz metrenin üzerine çıkabilen bu canlının ağırlığı da yüz seksen tona ulaşabiliyor. Yalnızca denizlerin değil, karaların ve havaların da devi o. Hatta günümüze ulaşamayan dinozorlardan bile büyükler. E, tabii bu kadar büyük bir canlı en güçlü olmayı da hak ediyor. Goril. iki yüz kilo civarında olan bu primatlar yaklaşık bir tona yakın ağırlıkları kaldırabilir, taşıyabilir ve fırlatabilirler. Bu vücut ağırlıklarının yaklaşık on katıdır. Bacaklarından çok daha güçlü olan kaslı kolları bambuları kırabilir, ağır dalları bükebilir ve koparabilir. Kartal. Güçlü pençeleri ve gagalarıyla etkileyici bir avcı olan kartallar keskin görüşleriyle tanınırlar. Gökyüzünün tartışmasız en güçlüsü onlardır. Çünkü kendi ağırlıklarının dört katı kadar bir ağırlığı kaldırıp havada taşıyabilen bir kuştan söz ediyoruz. Bir geyik yavrusunu bile avlayıp götürebilen bir kuş bu. Boz ayı. Beden kuvvetleri keskin bir koku alma duyusu ve güçlü ön ayaklarıyla birleştiğinde çeşitli habitatlarda avlanmalarına ve hayatta kalmalarına büyük katkı sağlıyor. Yetişkin boz ayılar altı yüz seksen kilo ağırlığa kadar çıkabilir ve oldukça güçlü bir ısırma kuvvetine sahiptirler. Büyük boyutları özellikle omuzları ve boyunları çevresinde yoğun bir kas kütlesiyle tamamlanmaktadır. Güçlü ön ayakları ve uzun pençeleri sayesinde toprağı, kökleri ve küçük ağaçları kazabilir ve avlarını kolaylıkla alt edebilirler. Anakonda ve kara mamba yılanı. Ağırlık ve boyut bakımından dünyanın en büyük yılanıdır. Güney Amerika'da yaşayan anakondalar kendinden kat be kat büyük ve ağır kurbanlarına sarılıp onları sıkarak öldürürler. Avustralya'da yaşayan kara mamba yılanı ise son derece zehirlidir. Bir ısırığıyla onlarca insanı öldürebilecek kapasitededir. Üstelik bunu beş metre uzaktan bile yapabilirler. Gübre böceği. Bu hayvanlar vücut büyüklüğüne göre güç söz konusu olduğunda benzersiz şampiyonlardır. Vücut ağırlıklarının bin katından fazla nesneyi çekebilirler. Bu da yaklaşık seksen ton kaldırabilen bir insana eşdeğerdir. Ağırlık kaldırmaktan ve böceklerden söz etmişken gergedan böcekleri de kendi ağırlıklarının sekiz yüz elli katı kadar ağırlığı kaldırabilirler. Yani yaklaşık olarak altmış beş tonluk bir nesneyi kaldırarak minik ama oldukça güçlü canlılar arasında yerini alıyorlar. Bir diğer minik Herkülümüz de yaprak kesici karıncalardır. Ağırlıklarının elli katını taşıyabilen bu güçlü hayvanlar başının üzerinde küçük bir araba taşıyan bir insanın kuvvetine eşdeğer bir güçtedir.
Su aygırı. Görünüşte uysal görünümlerine rağmen su aygırları inanılmaz derecede güçlüdür ve Afrika'da diğer büyük hayvanlardan daha fazla insan ölümüne neden olmuşlardır. Karada şaşırtıcı derecede hızlı koşabilirler ve agresif doğalarıyla tanınırlar. Yetişkin bir su aygırı üç bin iki yüz kilo ağırlığa kadar çıkabilir ve çok kuvvetli bir ısırma gücüne sahiptirler. Çeneleri bir kanoyu ya da ufak bir tekneyi ikiye bölebilir. İmparator penguen. En uzun süre aç kalabilen bir kuş türüdür. yüz otuz dört güne kadar çıkabilen süresiyle erkek imparator pengueni dişinin bıraktığı yumurtaya uzun Antarktika kışı boyunca sabırla yanından bir an bile ayrılmadan bakar. Bu süre boyunca hiçbir şey yemediği gibi mide öz suyuyla oluşturduğu süt gibi bir maddeyle yavrularını beslerler. Bu esnada vücut ağırlıklarının üçte birini kaybederler. Deve. En uzun süre susuz kalabilen hayvan, meşhur hörgüçleri sayesinde pek çok olumsuz çöl şartıyla baş etmede oldukça meziyetli ve güçlüdürler. Bir yağ yığıntısı şeklindeki hörgüçleri onların susuzluklarını gidermelerini sağlar. Develer bu hörgüçleri sayesinde tam üç hafta su içmeden yaşayabilirler. Misk öküzü. Yaklaşık yarım ton ağırlığa sahip bu hayvanlar Kuzey Kutbu'nda yaşayan canlılardır. Tüylü bir paltoları, heybetli boynuzları, boynunda ve omuzlarında kalın kasları vardır. Toynakları o kadar güçlüdür ki aşağıdaki suya ulaşmak için kalın buzları bile rahatlıkla kırabilirler ve yüzyıllardır engebeli arazide ağır arabaları çekmek için kullanılmışlardır. Çita. Bu hayvanlar da inanılmaz hızlarıyla dünyanın en güçlü hayvanları listemizde yerini alıyor. Bir hız timsali olarak gösterilen çitalar iki saniye gibi bir sürede saatte yetmiş kilometre hıza çıkabiliyor. dört buçuk saniyede ise yüz kilometre hıza ulaşıyor. Hem de hiç zorlanmadan. Yapabilecekleri son hızsa saatte yüz kırk kilometredir. dört buçuk saniyede ulaştığı hız değeri bir Ferrari F üç yüz altmış Modena'nın hız değerine eşdeğerdir. Ayrıca yüz kırk kilometre hızdayken bile bir aracın yapamayacağını yapar ve inanılmaz bir açıyla çok sert dönüşleri başarabilir. Üstelik bu dönüşlerde savrulma söz konusu değildir. Su ayısı. Yalnızca yarım milimetre boyundaki bu mikroskobik canlılar okyanus diplerinden yanardağlara, buzullardan radyasyonlu bölgelere kadar her yerde yaşayabilecek kadar dayanıklıdırlar. Dahası aç ve susuz otuz yıl yaşayabiliyorlar. Üstelik diğer birçok hayvandan çok daha önceden beri tam beş yüz milyon yıldır dünyadalar. Bu durumda en güçlü hayvanlar listemizde yerini almayı hak ediyorlar.
Yeryüzünde en çok insan öldüren hayvan hangisidir diye sorsak aklınıza ne gelirdi? Köpek balığı ya da timsah mı? Yoksa yılan mı? Ama cevaplardan biri bunlar değil. Doğru cevap sivrisinek. Gecelerimizi mahveden, kanımızı emen, bu sırada sıtma gibi bulaşıcı hastalık virüsleri taşıyan sivrisinekler yılda yedi yüz yirmi beş bin insanın ölümüne neden oluyor. Yoksa en güçlü onlar mı?